Texas, Houston'dan herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, yirmi altı Şubat'ta avukatım çalışma izni ve S S N için başvuru yapacak. Ee, takriben on beş gün ile kırk gün içinde de onlar gelecek. İşte çalışma izni ve Social Security Number gelince bir an önce ehliyet alacağım. İşte ehliyet alınca mümkünse ilk önce e, şoförlük yapacağım. Yani şöyle diyeyim, e, transit kargo vanlardan alayım diyorum. Ama mümkünse iş bulursam önce bir şoförlük yapıp işi öğreneyim. Ondan sonra bir dolmuş alayım. E, nakliyecilik yapacağım. İki palet veya üç palet alan bir dolmuş alayım diyorum. Onunla nakliyecilik yapacağım. Ee, şimdi her ne kadar e, videolarımın yüzde yetmiş beşi Türkiye'den izleniyorsa da Amerika'da da izleyen arkadaşlar var. Ve içinizde de böyle bu işlerle ilgilenen, Türkiye'de komisyoncu diyor da burada ne broker mı ne diyorlar. Varsa arkadaş bir tanıdığınız veya bu işi yapanlar varsa izleyenler veya bir tanıdığınız varsa e, yorumlarda yazarsanız kendisine ulaşayım. Ben istiyorum ki önce bir çalışayım. O işin inceliğini öğreneyim. Ondan sonra bir araba alayım. Ama bulamazsam direkt dolmuş alacağım. Mümkünse sıfır veya sıfıra yakın bir dolmuş alayım. Ee, kargoculuk yapayım. Çünkü şu anki benim çalıştığım iş çok zor. İnşaat işi zor. Artı bu yaştan sonra kardeş getir diyor, götür diyor. Yok e, onu getirmedin de bunu götürdün de, yok şunu yapmadın da bunu yaptın. Kardeşim laf işitmek de zoruma gidiyor, ağrıma gidiyor. En iyisi mi? Şoförlük yapayım. Vadisi bin mile, iki bin mile yol gideyim arkadaş. Veya da ileride de bir dolmuş alayım. Kardeşim kendi arabamdan gider gider gelirim ya. Ee, bunun dışında da arkadaşlar şimdi <clears throat> epey zamandır işte beni Amerika'ya getiren şebeke. Bu mevzuya da bir değineyim arkadaşlar. Çok beni e, yorumlarda yazan var. Artı e, bir şekilde bana mesajla ulaşmak isteyen, ulaşan, işte abi seni hangi şebeke götürdü, nasıl götürdü falan filan. Şimdi arkadaşlar önce şunu anlatayım da e, ben Türkiye'de yirmi sene büfecilik yaptım. Bu yaptığım süre boyunca da kardeş çok güvenilir bir insandım. Yani ticaret yaptığım herkes bana güvenirdi. O güveni sağlamıştım. on üç sene otobüsçülük yaptım. Şehir içi hatlı otobüsüm vardı. Ee, misal benim arabam tamire gittiği zaman benim başımda ben olayım olmayayım. Arabam tamire gittiği zaman gereken bakımı yapılırdı.
Ee, aynı şekilde parça lazım olduğu zaman yerine göre bin dolar, iki bin dolar, üç bin dolar değerinde parça. Ben bir telefon ederdim. Arkadaş bana şu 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 parçalar lazım. Otobüsümde falanca tamirhanede dediğim zaman adam beni ikiletmezdi. Demezdi ki arkadaş sen bu parçaları istiyorsun istiyorsun da bu parayı ne zaman vereceksin, vereceğini, vermeyeceğini öyle bir şey demezdi. Çünkü itimat, burada itimat, güven meselesi var. Ha, şimdi Amerika'ya geldim. Amerika'da kredi skoru diyorlar da e, sıfır, sıfırdan başlıyorum. Burada tekrar yeni bir hayata başlıyorum. Sıfırdan başlıyorum. Ee, burada da amacım yani burada da bir e, bankaların nezdinde olsun veya tanıştığım, ticaret yaptığım insanlar nezdinde olsun e, aynı Türkiye'deki güveni burada da sağlamak istiyorum. E, şimdi arıyorlar yorumlarda abi hangi şebekeyle gittin? Güzel kardeşim. Şimdi sana şebekenin numarasını versem. Ya oldu ki sana bir yanlışlık yaptı. Yahut da kardeşim seni Amerika'ya getirdi. Sen burada sırra kadem bastın, çektin gittin. Lan arkadaş o adam bana mesaj videolarda yazsa senin adamın böyle oldu. Bana gönderdin adam paramı vermeden kaçtı gitti. Yahut da sen desen ki kardeşim videoların altında ya adamı şebekenin numarayı verdin. Bana şöyle bir madik attı desen lan kardeşim bende kösele yok. Ben e, yüzüm düşer, üzülürüm. Zoruma gider. Ha sen şimdi gelmek istiyorsun. Tamam senin hakkın, doğal hakkın. Öbürü de e, seni getirip para kazanmak istiyor. İyi de kardeşim bana göre bir şey yok ki kardeşim. Ya aranızda bir yanlışlık olsa e, ben arada kalacağım. Ben yerin dibine batacağım. Onun için şimdiye kadar hiç kimseye şebekeye yönlendirmedim. Bundan sonra da hiç kimseyi şebekeye yönlendirmem. Benim böyle işte tarakta bezim yok. Ha şunu da diyeyim arkadaş. Şimdi ben yani bilmiyor da diyelim. Seni şebekeye yönlendiririm. Hem oradan dua alırım. Hem şebekeden de yolumu bulurum. Bilmiyor diyelim ama e, ben alnımın hakkıyla, alnımın teriyle, emeğimle kazanacağım paranın peşindeyim. A, bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Yani bu yüzden e, lütfen ama lütfen şebekene ilgili bana bir şey sormayın. Bana Amerika'da bildiğim bir şey varsa sorun, yardımcı olayım. Elimden geleni yapayım ama şebeke mebeke işleri benim iş değil kardeşim. O işlerden bilmiyorum, benim işim değil. E, bugüne kadar kimseye bir şey demedim. Bundan sonra da demem. Ha şunu da diyeyim. İstisna olur mu? La olur, niye olmasın? Nasıl olur?
Ben mesela e, niyetlendim yurt dışına gelmeye. Ne ettim? Kardeşim Kanada'daki, Amerika'daki akrabalarımı aradım. Kardeşim dedim, siz nasıl gittiniz? Hangi yoldan gittiniz? Hangi şebekeyle gittiniz? Telefonlarını aldım. beş altı tane şebekeyle konuştum, ittim. Parayı nasıl anlaş, nasıl vereceğim, nasıl edeceğim? Ha, Türkiye'den bir akrabam olur. Sevdiğim bir akraba. Ya gelmek ister. E, ben de numarasını veririm. Al arkadaş konuş. Anlaşamazsan zaten bir şey yok. Anlaştın mıydı? Ha tamam, kendimi sağlama alırım. Şebekeye derim arkadaş. Bu adamı sağ salim Amerika'ya getir. Paranı al. Getiremezsen bir kuruş para vermem. Ama getir Amerika'ya. O adamı boş ver. Paranı benden bileceksin derim. Veya da Kayseri'de bir tane tanıdığım bir arkadaş olur. Daha önce tanıştığım, sevdiğim bir arkadaş olur. Gelmek ister. Yine öyle yaparım. Ama tanımıyorum etmiyorum arkadaş. Yani bir problem olsa ben niye yanayım? Benim niye yani mesela video e, çekiyorum. İzlendiği müddetçe de çekeceğim. Ya hiçbir yerde benim bir e, eksiğim dediğim olsun istemiyorum. O yüzden lütfen ama lütfen şebekene ilgili bana bir şey sormayın. Ha, bir şey söylemem. Beni ilgilendirmiyor. Kusura bakmayın, yardımcı olamıyorum o konuda. Dedim ya, ben helal paranın peşindeyim. Çalışayım. Bak bu yaşta inşaatta çalışıyorum. Yerine göre fırça da yiyorum. Ama emeğimin karşılığı. Param kıymetli. Çünkü emeğimin karşılığı. Allah izin verirse bir dona dolmuş alacağım. Emeğimin karşılığı. Çalışıp kazanacağım. Ama ben böyle şebeke işlerine kurban olayım, bana söylemeyin. Zaten söylemem size, hiç kimseyi bir yere yönlendirmedim de yapmam da bu işleri. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olun, paylaşın, yorum yapın. Herkese kucak dolusu selamlar. Hoşça kalın.